Etrafımızdaki yangın, ateş ister istemez bizi de ısıtmakta. Bunun için hepimiz şüphesiz ki çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Rejimler, hükümetler, siyasetçiler bunlar gelir geçer ama eğer devletler, devlet parçalanırsa, eğer ülkelerin bütünlüğü giderse esas tehlike buradadır. Maalesef komşumuzda olanlar da budur. Henüz Orta Doğu'da Filistin meselesi çözülmemişken, henüz Orta Doğu'da kalıcı barış sağlanmamışken, bu İslam ülkelerinin kendi kendilerini tüketiyor olması çok büyük bir acıdır. Bu bakımdan inanıyorum ki Türkiye olarak bu ülkelere yardımcı olmak durumundayız. Bunun için de şüphesiz ki çok daha farklı bir şekilde hepsiyle ilişkilerimizi geliştirmemiz, Libya'dan tam Mısır'a kadar, Yemen'den bütün Körfez ülkelerine kadar, nasıl bir zamanlar hepsine Türkiye ilham olduysa, tekrar Türkiye'nin onlara ilham olacağı, önderlik yapabileceği, yol göstereceği bir duruma gelmek gerekir. Bu anlamda açıkçası Orta Doğu Arap politikalarımızı daha gerçekçi bir şekilde gözden geçirmenin de faydalı olacağı kanaatindeyim.